Sola gidiyorum. Ve mouse'umu bu şeyin üstünde tutuyorum. Hiç bozmadan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda vereceğim ayarlarla daha kolay rank atlamanızı sağlayacağım. Çok uzatmadan ayarlara geçelim. Şimdi genellere giriyoruz. İlk başta düşman vurgu rengi. Bunu ben morda kullanıyorum ama e-sporcular falan sarıda kullanabiliyor. Yani sarıda kullanırsanız daha iyi olur ama ben mor alışmışım. Çünkü sarıda öteki adamların rengi ne şey daha net gözüküyor. Adamların rengi daha kolay vurursunuz adamları. Bunu sarıda kullanmanızı tercih ederim. Şimdi burada en, en önemli şeylerden biri hassasiyet. Sens. Bunu nasıl buluruz? Ben sıfır otuz üç düşük sens oynuyorum. Bunu nasıl buluruz derseniz. Mesela kendimize belirli bir yer belirliyoruz. Mesela ben burayı seçtim.
Burası.
Tamam mı? Crosshair'ımı buranın üstüne getirdim. Shift'e bastım. Şu an sağa ve sola gideceğim. Sola gidiyorum. Ve mouse'umu bu şeyin üstünde tutuyorum. Hiç bozmadan. Hep bunun üstünde bakın. Sağa sola yapıyorum shift'le. Hep bunun üstünde. Buradan deneye deneye kendi sensini bulacaksınız. Bu yakınlaştırma hassasiyeti çarpanı. Bunu benim kullandığım gibi kullanın. Bu çoğu kişide fark etmez zaten. Benim kullandığım gibi kullansanız olur. Şimdi burada diğer önemli kısma geldik. Harita. Bu her zaman döndürdü dursun arkadaşlar. Çünkü sol üstte döndüğünüz, gördüğünüz gibi e, mesela sabit basayım. Bakın çok kafa karıştırıcı şu an. Ben nereye dönersem göstermiyor. O yüzden kafa karıştırıcı oluyor. Ama ben bunu döndür açtığım anda ben crosshair'ım nereye bakıyorsa haritada oraya bakıyor. Bakın. Kafamın karışmasını götürüyor bu ayar. Bu o yüzden açık yapın. Döndür yapın yani. Bir de önemli olan da bu. Oyuncuyu orada tut. Bakın bunu direkt kapalı yapın arkadaşlar. Bunu herkes der zaten. Bak. Şu an ben A'daki A side'ı A side'ı da
En güzel saklıyım.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
görüyorum. B side'ı da görüyorum. Ama bunu açık yaptım. Bakın A side'ı göremiyorum. Sadece B side. Mesela adam diyecek ki kanka A'ya geliyorlar falan fistan. Adamın nerede olduğunu burada map'ten görebileceksin. Bak ama bu kapalı, ay açık olsaydı göremeyecektin. O yüzden bunu kapalı tutsanız iyi olur.
Şimdi nişangaha gelelim. Arkadaşlar ben böyle ortası boş, ondan sonra ee, çok büyük olmayan bir crosshair kullanıyorum. Bana göre iyi geliyor. Adamın kafasını görmeyi seviyorum. Adamın kafasına vurmak bu oyunda çok önemli zaten. O yüzden çok büyük cross yerine ortalama ya da küçük crosslar kullanmayı tercih edin. Şimdi size birkaç crosshair tavsiyesi vereyim. Bunu da böyle yapacağız, tamam mı? Bunu kullananlar oluyor. Bu direkt adamın kafasına sıkmaya yarıyor. Tabi bunu denersiniz. Bu da Sens gibi kendinize göre ayarlayacağınız bir şey. Bu da güzel crosshair'dır. Ondan sonra bir de şu ünlülerden var. bir dört iki sıfır artı crosshair yani. Bunu da çok kullananlar var. Tabi yani kendinize göre bunların hepsi. Şimdi görüntüye gelelim. Burada çok sorun yaşayanlar oluyor. Hemen burayı da anlatayım. Burası zaten çözünürlük. Ben normalde dörde üç oynuyorum arkadaşlar ama videoyu çekeceğim diye on altıya dokuz aldım. Çünkü video kalitesi bozulmasın falan fistan diye on altıya dokuz aldım. Bunların hepsini kapatın arkadaşlar. Bu en alttaki bilgisayarınız çok iyi değilse, bakın çok iyi değilse kapalı yapın. Yani ke-, kendi bilgisayarınıza güveniyorsanız açık yapın. Açık artı takviyeye hiç gerek yok. Bu açıkta dursun. Arkadaşlar grafik kalitesine geldik. Burası düşük düşük, hepsi düşük olsun arkadaşlar. Sadece ben bunu açıyorum. Neden diye sorarsanız. Bu mesela ben böyle mouse'u döndürüyorum. Benim monitör iki yüz kırk hertz. Bunu kapattığım zaman bende kesilmeler oluyor. Böyle tırtıklı tırtıklı kesilmeler oluyor. Ama bunu açtığımda kesilmeler kapanıyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Kenar, kenar yumuşatma tabii ki de olsun. Çünkü neden diye sorarsanız en azından iki x kullanın. Neden diye sorarsanız mesela burada bug'lar falan olabiliyor ama kenar, kenar yumuşatma aldığımızda, ee, o bug'lar gidiyor. Mesela hiçbiri dediğimizde bakın böyle kesilmeler falan olabiliyor yanlarda. Aynı şekilde bunu da dört x yapın. Bunların hepsini kapalı kapalı kapalı. Bunlara hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, ayarlarımız bu kadardı. Şimdi test etmek için ölüm kalım maçına geçelim.
Sova gitti.
Ezip git.
Haklıdın.
Diyorum.
Emekli oldu. Üçü gitti.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videonun sizin için verimli olduğunu düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.